Merhaba arkadaşlar, KR Akademi 6 7 8 YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Sosyal Bilgiler Dersi 7. sınıf 1. dönem 1. yazılı 2. senaryo sorularıyla karşınızda olacağız. Yazılı kitabınız karşınızda açıksa videomuz başlıyor. Evet, ikinci senaryomuzun ilk sorusuna baktığımızda arkadaşlar aşağıda verilen bilgilerle Divan-ı Hümayun üyelerini eşleştirmemiz isteniyor. 12 puanlık güzel bir soru arkadaşlar. Bakalım. Padişahın mutlak vekili olup padişahtan sonra en yetkili kişi olan, birinci senaryo videosunda da aynı benzer soru vardı gençler. Sadrazamdır. Diğer ismiyle Vezir-i Azam'dır. Birin karşısına sadrazamın olduğu B harfini yazıyoruz. İkinci sorumuza, divan üyesine baktığımızda ferman ve beratlara padişahın tuğrasını çeken, yazışmaları sürdüren, yürüten divan üyesini soruyor. O da nişancıdır arkadaşlar. Ç harfinde yazdık nişancının olduğu harfi. Maliye işlerinden sorumlu tabii ki de defterdar olduğunu biliyoruz artık. Eğitim ve adalet işlerinden sorumlu, kadıların ve müderrislerin atamasını yapan, bugünkü Milli Eğitim Bakanı, Adalet Bakanı görevini sürdüren kazaskerdir gençler. 12 puanı aldığımızı düşünüyorum. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki kutucuklara ilgili olan fetih ve savaş isimlerini yazınız diye sormuş. 15 puanı koymuş. Bakalım 15 puan alabilecek miyiz? Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman 3 padişahı vermiş. Olayları veya savaşları veya fetihleri eşleştirmemiz isteniyor. Mısır Seferi. Şimdi buradan gidecek olursak Mısır Seferi arkadaşlar Yavuz Sultan Selim'in Memlük Devleti üzerine yaptığı seferdir ve Memlük Devleti'ne son verip halifeliği Osmanlı'ya taşımıştı, Osmanlı Devleti'ne taşımıştı. Aynı zamanda baharat ticaretinin güvenliğini, denetimini Osmanlı'ya geçirmişti. İstanbul'un fethi artık biliyoruz. İstanbul'un fethi Fatih Sultan Mehmet'tir gençler. Onun döneminde gerçekleşmiştir. Mohaç Savaşı 1526. Tarihin belki de en kısa süren savaşı. Belki de diyoruz ama Avrupalılar pek bunu kabul etmiyor bu şekilde. 1526'daki Mohaç Savaşı 2 saat süren savaştır. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Macarları mağlup ettiğimiz bir savaştır gençler. Mohaç Savaşı. Çaldıran Savaşı, Safevi Devleti üzerine Yavuz Sultan Selim'in gerçekleştirdiği ve kazandığı bir savaştır Çaldıran. Preveze Deniz Zaferi, Akdeniz'in Türk Gölü olduğu zaferdir. Yine bildiğiniz üzere tabii ki de Kanuni Sultan Süleyman zamanındadır. 15 puan aldık. Yolumuza devam ediyoruz 3. soruyla. Aşağıdaki bilgilerle ilgili olan şehirleri tik işareti koyarak eşleştirmemiz isteniyor. Toplam 12 puanlık bir soru.
Bursa, Edirne, İstanbul şehirlerini vermiş. Orhan Bey döneminde alınarak başkent yapılan Bursa'dır çocuklar. 1. Murat döneminde alınarak başkent yapılan Edirne şehridir. 2. Mehmet döneminde alınarak başkent yapılan ve 2. Mehmet'in Fatih unvanını aldığı İstanbul'un fethinden sonra İstanbul tabii ki de başkent oldu. 12 puanı bu şekilde kaptık. Dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki şemada boş bırakılan yerleri uygun ifadelerle doldurunuz diye soruyor. Doldurmamız isteniyor. Kitle iletişim araçları. Arkadaşlar kitle iletişim araçlarından ilki televizyondur. Diğeri genel ağ dediğimiz internettir çocuklar. İnternet. Bir diğer kitle iletişim aracı radyodur. Bir diğeri ise gazetedir gençler. Kitle iletişim araçlarından bazıları. Evet, 5. sorumuza devam ediyoruz. Aşağıda verilen bilgilerin hangi iletişim türüyle ilgili olduğunu altına yazınız demiş. Telgraf, faks, mesaj, e-posta, mektup tabii ki de yazılı iletişim türü gençler. Jest, mimik, giyim tarzı sözsüz, konuşmalar ise tabii ki de sözlü iletişim türüne giriyor. 15 puan aldık ve sorulara devam ediyoruz. Aşağıda verilen çatışmayı çözme davranışlarının isimlerini ilgili olduğu bilgilerin altına yazınız diye sormuş. 6 puan koymuş. Yapıcı tepkiler, kaçınma, yıkıcı tepkiler. Bakalım hangisi yapıcı, hangisi yıkıcı, hangisi kaçınma. Küserek veya görmezden gelerek sorunlarından uzaklaşıyorsa kaçınmadır. Kaçınma davranışını sergiliyordur. Tehdit etme, vurma gibi saldırgan davranışlar sergiliyorsa yıkıcı tepkilerdir. Yıkıcı tepkiler. Sorunlarını konuşarak, birbirlerini anlamaya çalışarak çözer diyorsa yapıcı tepkilerdir. Ve 6 puanı aldık. 7. sorumuza bakalım gençler. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun gelen kelimeleri yazınız demiş. 20 puanlık bir soru, güzel bir soru. Divan-ı Hümayun, Kaptanı Derya, İskan, Devşirme ve Cizye kavramlarını vermiş. İlk soruya bakıyoruz. Osmanlı Devleti'nin doğudan gelen Türkmenleri fethedilen yerlere yerleştirmesine iskan politikası deniyor gençler. İskan politikası. Rumeli ve Balkanlardan Hristiyan ailelerin çocuklarının alınması ve Türk ailelerde yetiştirerek Acemi Ocağı'na veya Enderun Mektebi'ne aktarılmasına devşirme sistemi diyoruz. Bunları artık biliyor olmanız lazım. Öğretmenleriniz kesinlikle bu sorulardan sorar gençler. Osmanlı donanmasının başında Kaptanı Derya adı verilen komutan bulunuyordu. Kaptanı Derya'yı da eledik.
Osmanlı Devleti'nde günümüzün Bakanlar Kurulu'na benzer Divanı Hümayun adı verilen kurulda devlet işleri görüşülüyordu. Son sorumuza baktığımızda Osmanlı Devleti'nde gayrimüslimlerden alınan kafa vergisi yani cizye vergisi vardı. Gayrimüslim erkekler askere gitmedikleri için bu vergiyi veriyordu çocuklar. O vergiye de cizye vergisi deniyor idi. 8. soruya baktığımızda gazetede yapılan yanlış bir haberin düzeltilmesiyle ilgili yazılan metne, düzeltme metnine ne ad verilir çocuklar? Tekzip metni denir. Tekzip metni, düzeltme metni. Mesela benimle ilgili bir haber çıktı ama o haber yanlış. Ben o haber metnine ne yapıyorum? Hemen bir düzeltme istiyorum. Benim hakkımda yanlış haber yapan işte gazeteyi, internet sitesini vesaire aklınıza ne geliyorsa yanlış haberin yapıldığını, doğrusunun ne olduğunu söylüyorum ve tekzip istiyorum. Bu metne tekzip metni deniyor gençler. Evet gençler, ikinci senaryomuzun sorularını da bitirdik. Bir sonraki videomuzda çoktan seçmeli sorularla devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.